Arkadaşlar, anlık olarak E M E S kanalındasınız ve bugün sizlerle yepyeni bir Hardcore Survival bölümüyle karşınızdayız ve ben çok mutluyum çünkü hardcore, hardcore oynamaktan çok zevk alıyorum.
Evet. Evet, faillerle biraz.
Aşırı keyifli.
Hah.
<clears throat> Ya
Evin temelini attık. Bir de şurada şöyle bir şey var. Ben direkt videonun başında bu miniğimi.
Evet.
Abi dedik ki yumurta atacağız dedik. Yumurtayı atıp tavuk çıkarsa o bizim kutsal tavuğumuz olacak dedik ve böyle bir minnak geldi. Ve bağladık.
Evet, hayır, şöyle bir, bir minnak geldi arkadaşlar, doğru, ama video dışında o büyüdü, onu kestik ve o bu hale geldi.
<laughs> Hiç, hiç kurgu yapamıyor ya.
<chuckles> Sonra video öncesinde bir tane daha yumurta attık ve bir tane daha oldu. Hani normal bir tavuk doğması arkadaşlar. Bunu böyle umutlar, kutsallar, mutsallar bir şeyler <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, ama bu bizim umut tavuğumuz, şaka bir yana. Çünkü çok önemli yani bu tavuğun
Aa, bir de şöyle baskına geldiler bize. Kestik. Bir de onda kötü kehanet iksiri var.
Evet arkadaşlar, bu arada aynen, video dışında bir de End'e gidip oyunu bitirdik, geri geldik. Yani haberiniz olsun. <chuckles> Yani video dışında geliş, gelişmedik, bir geliş.
Arkadaşlar bir de şu varillerin e, ikincisinde e, enchantlı elmas set artı enchantlı golden apple'lar var.
<clears throat>
Onları video dışında şey yaptık gördüğünüz üzere. Kes, e, kesem nerede?
Ya. Arkadaşlar hayır, o roleplay'i ben yapacağım. Gel buraya Vezir-i Azam'ım.
<laughs>
Bu yıl seferlerde çok güzel başarılar elde ettin ve İstanbul'u bize kattın. Al sana altın dolusu bir kese.
Ne diyorsunuz? on dokuz altın yetmez paşam. Alın bunu götünüze sokun.
<chuckles> Amına koyayım. Kes alın kellesini.
<laughs>
Cellatlar alın bunun kellesini. Arkadaşlar padişahın verdiği altını beğenmiyor.
Cellatlar.
Arkadaşlar oyuna yeni kese gelmiş ya. Altın altın.
Evet ya. Hep çanta modu yüklerdik.
Çok iyi olay.
Kese getirmişler. Her şey koyuluyor içine. Oğlum altınları attın içinden. Bu arada evin evin temeli burası.
Öyle, öyle de yapayım.
Böyle değişik bir temel attık. Sonra geri kalanı videoda yapalım diye.
Evet arkadaşlar.
Video dışında çok şey yapmışız.
Orası dört olacak.
Şu an fark ettim.
<chuckles> Değil mi?
<laughs> Say say bitmiyor anasını satayım.
Evet, ben bir mimar olarak, Emir de, e, mimar baş yardımcısı olarak benim yaptığım şeyi yap ortaya.
Orada benim beyaz bloğum yok. Alayım.
Beyaz blok sen daha çok topladın benden. Senin nasıl beyaz bloğun?
Yok, ben hepsini varillere bıraktığım için yok.
Sen kafayı yemişsin ortaya. Yok ortaya yanlış yanlış yaptım. Dur, ilerleme ilerleme ilerleme, sakın ilerleme.
Yanlış yapma, yanlış yapma, yanlış yapma.
Sakın ilerleme sakın. Dur ortaya bak.
Evet, bir, bir yerde bir şeylik var.
Dur ortaya, burayı normal odunla yapacağım ya ben şimdi.
Evet.
Burayı şey yapıyorum bak, burayı yok, şurayı yapayım. Niye burayı yaptım? Yok, kırma kırma orayı, tamam. Böyle yapacağım. Buraya buradan devam edeceğim.
Buradan bir blok bir blok koyuyorum ben ya.
Tamam. <clears throat> Sen koy ortaya. Bir dört blok yapacağız ama yukarı altı. Tamam mı? Ona göre.
Okey.
Sen yukarı çıktıysan yukarıyı tamamla.
Son yer böyle.
Hadi koy lan.
Arkadaşlar çok özgün bir şey yapıyoruz yani. O yüzden, e, çok şey yapmayın ya. Anlatmamızı beklemeyin. Çok anlık gelişiyor.
<laughs>
İlhama göre değişiyor yani olaylar.
İnşallah doğru gidiyordurum.
Bence doğrusun.
Evet doğru.
Bakayım.
Denk geldiğine göre doğru olması lazım. Yoksa denk gelmezdi. Yamuk giderdi yani.
Evet. Doğrusun, doğrusun.
Köşeler boş. Köşelere hangi şey koy? Hangi odun? Düz odun mu?
Düz odun, düz odun.
Bakayım var mı? Varmış.
Arkadaşlar aslında gerçek aşkı oydu.
Koyuyor.
Gitti şimdi bir tane kıza estetik ameliyatı yaptırdı. Ona benzettirdi. Onunla aşk
Ameliyatla ameliyatla Polat olur musun?
Ameliyatla olsana.
Ben böyle bir şey gördüm.
Ya ar ya üç üç bölüm oldu.
Düzenbazlık var burada.
üç bölümde de aşktan vurdun ya. Ya
Ben, bak, bak şimdi bak.
Minecraft'ta bir de yani.
Bu o kadar değildi. Bugünkü o kadar değildi.
Bu, bu yarım. Yarım sayılır ama.
Ya.
Yarım oluyor yani.
E, sen de vurmadın değil. Sen de vurdun bayağı tatı çatır çutur yani.
Evet ben de çatır çatır vurdum. Bize bize demek ki vuran vurduysa biz de işte böyle devam ediyoruz.
He. Yani.
Koyan koymuş bize. Orta
Evet.
ikidir amaçsızca yaptığım harekete bak, izle beni. İki kere hiç konuşmadan şunu yaptım.
İzliyorum. <laughs>
İki kere. İki kere videoda bu yaşandı. Videoyu izleyenler bu sahneyi gördü. Nasıl?
Amaçsızlık.
Bu arada cama boya istiyor mu?
Zor abi amaçsızlık.
Cama boya istiyor mu?
Ben topluyorum.
Turuncu.
Topluyorum bile.
Turuncu da var yani ileride bir yerde.
Ben renk, rengarenk cam yapacağım.
İleride. O zaman
Gösterişini yapmıştık. Örümcek.
ben sana şey diyeyim mi? Çok tontik taş tatlı bir ev oldu ya.
Bence de çok güzel oldu. Bir de içerisi böyle o cilalı taştan koyduk arkadaşlar. Obsidyen de var.
Hmm.
Üf, fena bir şey oldu ya.
Enderman'in özel obsidyenleri o. Ender adamın. Onlar kırmama.
E, ulu, ulu en. Ulu ender.
Kır, kırmamanın ya kırarsan seri bitiyormuş kardeşim. Direkt ölüyoruz onları kırınca.
Evet.
Aa büyümüş. Şşt. Gel gel. Etin.
Nasıl lan?
Orti ben büyük tavuk hiç sevmem ki.
Ah! Kayışı aldık mı?
Al kardeşim. Çevirme yap. Aldık kardeşim. Bekle ben şimdi yeni yumurta bulup geliyorum. <laughs> Pabucu dama değil mi?
<chuckles> Yeni umutlar.
Öyle, ölenin pabucu dama. <laughs> Büyüyen gidiyor.
A- Arkadaşlar siz e, bölüm başından beri anlamıyorsunuz ama biz bölümün başından beri size bir felsefik yolculuk yaptırıyoruz.
Evet.
Bu felsefik yolculuk nedir? Umutlar ölür ama asla bitmez.
Ortim. Minecraft oynuyoruz artık yeter.
Allah'ım. Oğlum tavuktan bir felsefik yolculuk yaptırdık. Sen daha ne istiyorsun ya? İnsanlara burada yol...
Orti ben de çok enteresan bir şekilde çatısını yapmaya başladım.
Yap orta bence zaten şu an zaten çok güzel duruyor. Sadece üstü kapanacak. Başka hiçbir şey yok.
Üstünü kapatıyorum işte. Yarımla değil ama direkt tamla kapatıyorum.
Tamam yani. Tamam kapat kapat bir şey olmaz.
Zaten çatıyı da büyüttük ya yeri. Yine de
Ben yarım yarımda dedim ki hani eee, yukarıdan böyle hani yarım içinden geçer biraz avize hani daha sarkar falan bir şeyler.
onu biliyorum ya.
Neyse önemli değil.
Orta ama şey yok. Meşe yok.
Meşe bende var.
Meşe versene bana.
Hah, direkt odun vereyim sana.
Olur. Yeter zaten. otuz altı tane.
Evet. Evet.
Creeper mı geldi?
Yok, kayış havada koptu.
Creeper sandım.
Onun sesi. Onun sesiydi.
Her şeyi Creeper sanmaya başladım.
Haklısın.
Değil mi? Ölü, ölünce çünkü
Evet. Hop.
kötü oluyor ya. Ölmemek lazım.
Bayrak diktik şuraya da. Ya bu çöplerini evin önüne atma kardeşim ya. Belediye bizden vergi alıyor sırf bunun için ya.
<laughs>
Atmasan almayacaklar.
İş, işgaliye mi alıyor kardeşim belediye? Orada çöp için. Ananı
Çöp vergisiyle işgaliyenin ne alakası var?
çöp de yer kaplıyor kardeşim.
Oh.
Minecraft'ta
Ha pis. <chuckles>
oğlum
He oğlum. Sen ne yaşıyorsun mesela şu an?
yukarıyı da şeyle kapatıyorum. Aynı mantıkla. Hiç bozmadan.
İyi. Güzel.
Onu düşünürken.
Düşünmelik bir şey yok ki. Koyacaksın geçeceksin. Niye düşünüyorsun? Mesela bu oluyor mu mesela bak. Bu oldu mu mesela bu?
Evet o olmadı mesela. Koyacaksın geçeceksin dersen ben anasını bellerim buranın.
Ee, işte beyninle koyacaksın geçeceksin yani. Ne yapabilirim ki?
Yok işte e, beynimle koyup geçmem. Mesela şu olmuş mu orada? Bak tepene. Nere bozuk abi? Nere bozuk? Niye koydun onu oraya?
Abi bir kere sen bir kere yan, yan bir yerde bak.
Çok güzel oldu.
<chuckles>
<laughs> Bak bak tepeye bakma düzeliyor.
Sen var ya. Buranı mahvetmişsin, mahvetmişsin burayı.
Burada sanki bir bokluk var ya. Bir şey
Bozmuş. Ne yaptığın hakkında hiçbir fikrim yok ama bir bok.
çok güzel oldu.
Ha bu niye böyle oldu biliyor musun? O, tam ortası neresi?
Değil mi? Tamam abi yeterli ya.
Burası böyle kalacak.
Yeterli ya.
Burası.
Çok iyi oldu ev ya. Burada bir yerde bir iskelet var. Sabahtan beri ses çıkartıyor. Çok sinir bozucu.
Allah Allah. Evet.
Bunu da öyle alalım. Şu beyazdan bir tane getirsene Emir.
Getireyim hemen. Al ortaya.
Heh, beyazdan ver ver. Tamam. Orti sanki dışarıya da bir süsleme yapabilirsin istiyorsan bir şeyler düşün.
Evet, şu an onu onu yapmaya çıktım.
Düşün yani ortaya.
Çiçek ya. Şu anlık elimizde başka malzeme yok çünkü. Olsa keşke. Nether'a gittikten sonra bu arada bu sade dediğimiz ev bile deli gibi bir şey olur da daha ışıklandırma için bile bir şey olmadığı için.
Orti senin ben mantığına sokayım ama ya şu yukarı çatıyı nasıl mantıkla yapabildin? Gel şurayı kıralım.
Orta çok güzel oldu o çatı ya.
Oğlum yanlar kare kare mi ki bak bunu ne yapacaktım biliyor musun? Dümdüz geçecektim, bitecekti bu iş. Senin yüzünden böyle bu hale geldik.
Orta desensiz desensiz şey olmasın dedim ya. Sen
Hayır öyle değil yani şöyle bak burayı mesela kırdık burayı attı şöyle ne yaptım biliyor musun? Bu yarı yarıya yapacağım burayı, anladın mı?
ben
Yarı yarıya. Bak hani bak şunu şöyle geldin ya mesela yarısı yarısı nerede bitiyor?
hiç öyle düşünmemiştim biliyor musun? Hiç öyle yapmaya çalışmamıştım yani.
Şurada. Şuradan itibaren de beyaz geleceğim baba. Mantığı budur. Yoksa diğer türlü tutturamazsın.
Evet, tutturmaya bir de te- tepeye bakıyorsun ya, belki çatıda olsaydım tuttururdum, tepeye bakarak daha da zor.
Ha.
Başım döndü anasını satayım.
Evet. Normaldir Orti. Böyle de güzel bir desen olacak şimdi. Gel bana yardım et. Deseni bitirelim Orti.
Geleceğim orta. Şu anlık şey yapıyorum. Bekle.
Tamam Orti sen takıl, bir şey olmaz, sen takıl. Sen dışarıya güzel bir süsleme yapıyorsan dışarıda kal. Hani ben yapamıyorsundur diye dedim. Gel bari burada bir boka yara diye.
Dışarıya şu an bir şey yapmıyorum ama içeri için fıçı yapıyorum şu anda. Birazcık fıçıyla geçinelim. Güzel duruyor. Hmm, Nereye koyulabilir? Neyse alırız zaten. Şuraya şimdilik koyayım.
O ne ya öyle?
Şimdilik koyayım dedim la. Dursun şimdilik. Alırız zaten.
Şimdi, şimdilik bile koyacak çok kötü bir yermiş yani, öyle söyleyeyim sana.
Öyle mi diyorsun?
Ya koy gitsin, bir şey olmaz, koy bir şey.
Birazcık daha yapayım da.
Tamam tamam.
O kadar yetmez bize.
Öf. Chest, chest'e ne oldu abi? Kaç yıllık emektar chest'e? Hani,
Kapıcı da mavi.
hani fıçının ekstra bir şey de yok ki hani. Çok fazla alıyor cartı curtu.
Ya, dolap gibi duruyor ya.
Bana vatana ihanet gibi geldi biraz, ne bileyim yani.
Sen nasıl bir plan izliyorsun?
Doğru. Ben planımı yapıyorum. Sen rahat olsana.
Benim planımla alakalı bir sıkıntım yok.
Hmm.
Benim planım işliyor. Hani işlememe a- e, şeyi de yok olasılığı. Çünkü matematik yanılmaz. Matematik birdir yani.
Hmm. Hmm.
Hmm, köylüler gibi oldum.
Hmm.
Cahil.
<laughs> Hmm.
Cahil kör köylü.
Bunun burada ne işi var?
Yapacak bir şey yok.
Bunu niye buraya taktın ha? Uğursuz sancak bizimdir.
Onu oraya taktım, bence yakıştı oraya.
Ulan iki tane olsaydı yakışırdı.
Evet.
Kendimize sancak yapabiliyoruz zaten. Yaparız bir tane. Şu şurada şimdi dursun. Şuraya güzel bir sancak yaparız kapının girişine. Üstte dur, üstten durur. Güzel durur.
Evet. Çünkü arkadaşlar bize şöyle bir şey var. Şimdi biz hardcore girdik bu oyuna ama bizim bu Survivor'a gelme açma nedenimiz var. Öncelikle, öncelikle siz çok güzel keyif alın, eğlenin. Gününüzde bir yirmi yirmi beş dakika, otuz dakikalık bu videoyla güzel bir keyiflenin diye. İkincisi de Minecraft'ta barış getirmek. Bunun için uğraşıyoruz. O yüzden sancak, sancağımız olacak tabii ki. Bir imparatorluk kuracağız gibi bir şey düşün yani.
Orta sancak yapmamız için güzel bir dokuma tezgahı yaptım. Bunun için bir adet boya, e, filama lazım.
Bravo.
Filama nasıl yapılıyor hemen?
Bravo Orti, seni tebrik ediyorum.
Filama yünle yapılıyordu galiba. İnşallah öyle.
Bu, bu azmin beni çok mutlu etti.
İnanılmazım Orti şu anda. Ama bunlar bir dahaki bölüme kalacağı için şu an benim bir şey yapmamam lazım.
Evet.
Bir de yerimde durmam lazım. Çatıyı bitirmemiz lazım. Sonra da bölümü bitirmemiz lazım. Sen kendi kendine uzun bir uğraş ve çaba içerisinde olduğun için çok karışmıyorum.
Evet. Yo, ben şey yapıyorum. Hani daha güzel nasıl olur? Hani oldu bu, güzel oldu ama daha güzeli nasıl olur? Hani anladın mı Orti?
Hmm.
Yani öyle düşün.
Yarısı da bana geliyor blokların bu arada. Ben onun için evden çıkmayı tercih ediyorum.
Evet.
Gidip şuradaki şeker kamışlarını toplayacağım.
Hop.
Bu arada üçüncü bölümde şu anda bir abone olup like atabilirler bence. Tam vakti gibi. Sen ev yapıyorsun. Ben de şeker kamışı topluyorum güzel güzel.
Evet.
Sakin sakin.
Arkadaşlar o kanalımızda sadece Minecraft yok. Bir sürü bir sürü mükemmel videolar var.
Hem de neler neler.
O yüzden abone olup like atıp ve kanalı da bir ziyaret etmeniz bence çok güzel olur. Çünkü sadece benim için değil, bizim için değil, EMEZS için değil, sizin için de güzel olur. Gayet eğlenebileceğiniz, keyif alabileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz, zamanınızı değerlendirebileceğiniz felsefi yolculuklar, içeride, e, sistemle alakalı şeyler, her bilgiyi, her donanıma sahip olabileceğiniz videolar var.
Yapılarla alakalı bilgiler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Orti sana çok kutsal bir et getirdim.
Evet Orti. Orti haram, haram. No.
Orti o açtım.
Evet. Açtım mı?
Aç, açtım yedim.
Kardeşim bak ben balık tuttum. Ben balık tuttum. Niye tuttum ben balığı? He?
Ekmeğim vardı ama kuru ekmek yerine et yemek istedim.
Ortaya affedilir misin bilemiyorum.
Ne diyorsun ya?
Bilemiyorum Orti. Çok zor.
Güzel bir ev oldu. O değişik bir de bir sen. Evet, yapmak istediği şeyi yapabilecek mi acaba? Onlara meşale konulmuyor diye biliyorum çünkü. <laughs> Evet, şu anda yapamadı.
Aslında ben şöyle bir şey yapacaktım. Sen çatıya direkt girdin ya.
Ha.
Yukarıdan biraz avize yapmak istiyordum. Şu an yapamıyoruz onu Orti.
Ve şu an yapamayız ama onu eee, ben sana onu yapacağım kardeşim. Bana bir adet meşale at.
Ama karargahta yaparız ya. Şimdi
Bana bir adet meşale. Yani ona benzer bir şey yapabileceğimi umut ananı avradını.
attım sana. Umutları daha yeni öldürmedik mi Orti?
Orti bekle.
Bekliyorum seni. Yap bir sürpriz yap. Orçun heyecanlansın. Oh.
Ama bunsuz.
Ok.
Bunsuz daha iyi. Ha. Ben sana bundan biraz yapabilirim bu fenerden.
Tamam.
Yapayım mı? Kaç tane yapayım?
bir, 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 dört. Ee, iki de buraya olsun ya.
Ee, şöyle üç tane daha attım.
Alt.
Daha yapıyorum.
Alt. Altı olsun.
İki tane daha yani.
Hop.
Şöyle şunları da attım buraya. En azından e, avize tarzı bir şey gibi görünüyor oyunda.
Evet.
Güzel. Bir tane eksik mi kaldı lan şuraya? Attım üstüne. Ha. Güzel oldu. Şu fıçıları kaldırdım mı şuradan gayet güzel bir ev.
Evet Orti. Bence de gayet güzel. Orti böyle mi oldu? Böyle olsun zaten. Yok böyle olmaz.
Şu ortayı düzenleriz bir dahaki bölümde. İç dekorasyona biraz girişiriz yani.
Düzen, düzenleriz düzenleriz yaparız.
Arkadaşlar harika bir ev oldu bence bu arada.
Fıçıları bir, fıçıları bir düzelt artık ya. Şu fıçıları bir düzelt ya.
Kaldırdım ya hepsini.
Allah'ım ya. Hmm.
Fıçıları kaldırdım.
Tamamdır. Böyle iyidir.
Bence de artık bir bölüm sonu. Arkadaşlar.
Böyle bir tu-, tur atalım şöyle. Güzel. Güzel açıdan fotoğraf abi. Bir fotoğraf abi.
Ay, bebiş zombi, bebek zombi var.
Bana
Aksiyonsuz bölüm olamaz zaten.
Merhaba. Ya sen yeni evimizi mi merak ettin sen? Ha?
<laughs>
Bak ne kadar güzel ev yaptık.
Evet. Şöyle güzel bir fotoğraf Emir'cim, bir fotoğraf da al şöyle.
Evet arkadaşlar.
Kapaklık olsun. Al bakayım, yapıştır arkadaşlar. Mükemmel bir ev ya.
Arkadaşlar oyunu küçük ekrana aldım. Bir saniye arkadaşlar. Sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok.
Emir'cim Game Mode bir al, bir de uç böyle etrafına dolaş.
Game Mode bir de harbi alamıyoruz bu arada arkadaşlar.
Yalan yalan.
Ciddi alamıyoruz. Hile kapalı. Ee, arkada Creeper var.
He.
Ben ona hiç bulaşmadan evime girerim. Arkadaşlar güzel bir bölümün daha sonuna geldik.
Değil mi? Dur.
Aşağıdan abone olup uyuyalım mı?
Uyu abi. Dur, uyu bir de sabah gösterelim. Tabii tabii. Arkadaşlar böyle güzel videolar ya da, eee, güzel anlar yaşamak için aşağıdan desteklerinizi bekliyoruz. Keyifli anlar sizinle olsun ve hepinize bu mükemmel evden Minecraft Hardcore, Hardcore ve Hard'ın en hardcore arkadaşlar.
Ve
Bu normal bir hardcore değil. Bu hardcore'ların en hardcore'u. O yüzden çok özel bir beğeni, abone olup like atmayı da unutmayın diyorum ve hepinize
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
ve hepinize ciao ciao.
çok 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 uzattım, evet.